Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tek hisse tek analiz serimizden devam ediyoruz. Ve uzun yıllardır gerçekten yatırımcılarına çok güzel paralar kazandıran ve kazandırmaya da devam eden bir hisse olan, borsanın parlayan yıldızı olarak değerlendirdiğimiz bir şirket olan ve şu anda da özellikle de son 1-2 yıldır uzun zamandır düşüş trendinde olan Sasa hissesini sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Bakalım bir önceki videomuzdaki değerlendirdiğimiz noktalara geldik mi ya da hedef noktalarımıza gidiyor muyuz? Destek ve direnç noktalarımız nereler? İleriki günlerdeki potansiyel hedeflerimiz nereler? Bunların hepsini değerlendirip yorumlayacağız. Sizin de elinizde Sasa hissesi varsa sizin de yorumlarını merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumları değerlendirmeye ve cevap vermeye çalışıyorum. Sizin de bu şekilde değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa da yine yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. İsterseniz gelin sizleri de daha fazla bekletmeden borsanın parlayan yıldızı Sasa hissesini değerlendirmeye başlayalım. Öncelikle videoya geçmeden önce hatırlatmakta fayda var. Bu videoda genel olarak Sasa hissesinin teknik analizini değerlendirip yorumlayacağım. Biraz da olsa temel analizinden birkaç bilgi vereceğiz. Özellikle hem TL bazlı hem de dolar bazlı grafikte birçok teknik anlamda değerlendirmeler ve yorumlar yapacağız. Şöyle TL bazlı grafikte başlayacak olursak arkadaşlar şu şekilde bir çizimimiz vardı ve hatırlarsanız sizlere verdiğim destek ve direnç noktalarını güzel bir şekilde çalıştığını hatırlatmak isterim. Şu şekilde alt bantta bir destek trend noktamız vardı ve takip noktamızın altına kırılımla beraber yukarı direnç bandına kadar bir ilerleme görmüştük. Daha sonra da yukarıdaki direnç bandına kadar gideceğimize dair şöyle bir ok çizmiştim. Sonrasında ise bakın böyle alta doğru gidecek bir ok çizmiştik ve şu anda gördüğünüz gibi direnç bölgesinden yediğimiz bir satışla beraber tekrardan alt banda doğru gittiğimizi görüyoruz. Buradan bulacağımız bir tepkiyle beraber artık hedef bandımızın bir sonraki direnç bantları olan 50 TL bantlarına doğru gitmesini bekleyebiliriz. Özellikle de şu anda bist100 endeksindeki satışlardan dolayı yakın zamanda diğer hisselerde de belirli oranlarda düşüş görüyoruz. Yakın zamanda oluşacak olan seçim dönemine girmemizle beraber de Borsa İstanbul'da belirli oranlarda düşüşler görebiliriz. Bu düşüşlerin diğer hisselere yansımasıyla beraber Sasa hissesinde de belirli oranlarda düşüşler görebiliriz tabii ki. Onun dışında şu andaki aldığımız bu destek noktasıyla beraber muhtemelen 40-41 noktalarından bir destek bulmamızı bekleyebiliriz. Yani tam olarak şu anki bulunduğumuz banttan. Çünkü bakın burası defalarca bir likidasyon bölgesi oluşturduğumuz hem alım hem de satım bölgesi olarak değerlendirdiğimiz bir nokta olarak görülebilir. Bakın defalarca iğne attığımız bir nokta ve şu anda tam olarak bu noktada bulunuyoruz. Buradan bir tepki almamızı ve ileriki günlerde de burayı bir destek noktası olarak yukarı bantlara doğru gitmemizi bekleyebiliriz. Eğer olur da daha da alt bantlara gidecek olursak da gördüğünüz gibi şu daha önceden direnç olarak değerlendirdiğimiz nokta olan 39 bantlarına doğru bir geri çekilme görülebilir ve buradan aldığımız bir tepkiyle beraber artık daha yukarı bantlara gitmemizi bekleyebiliriz. Ancak şu anda 41 bantların altında bir gün kapanışı yapmadan bu bantlara doğru esnememizi bekleyemeyiz. Özellikle de bilançolarını beklemekte burada büyük bir fayda var. Bilançolar açıklandıktan sonra ileriki günlerdeki yatırımları ve kar oranlarının büyümesiyle beraber Sasa Polyester'da fiyat kazanç oranının daha da yukarılara gitmesini bekleyebiliriz. Tabii ki bilançolarının olumlu ya da olumsuz olacağını tam bilmiyorum. Açıklandıktan sonra sizlerle beraber tekrardan değerlendirip yorumlarız. Onun dışında da arkadaşlar eğer kötü bir olay, savaş durumu ya da gerçekten seçimde çok kötü bir durum olursa da düşeceğimiz en alttaki destek bandımızın 35 TL bantları olduğunu düşünüyorum. Buraya kadar bir geri çekilme çok zor olacaktır. Yani şu anda tahmin etmiyorum gerçekten buraya kadar sert satışlar yiyeceğini. Ancak olur da kötü bir durum ya da BIST durumunda kötü bir düşüş yaşarsak bu destek bandına kadar da bir geri çekilme görülebilir. Hareketli ortalamalara da şöyle bakacak olursak ilk destek noktamızın bakın sizlere söylediğim 40-41 bantları aralığında olan hareketli ortalama 50 bantlarına denk geldiğini görebilirsiniz. Şu anda da kırmakta zorlandığımız gördüğünüz gibi hareketli ortalama 5 ve 8'imiz mevcut. 5 ve 8'in altında bir gün kapanışıyla beraber hareketli ortalama 50'ye kadar bir geri çekilme görülebilir. Yukarı bantta da gördüğünüz gibi bize direnç bölgesi oluşturulan bir hareketli ortalama 200 görüyoruz. Daha önceden de defalarca takıldığımız bir hareketli ortalama 200 olan hem bize destek bölgesi hem de bir direnç bölgesi oluşturmuş durumda. Şu anda ise bir direnç bölgesi konumunda olarak değerlendirilebilir. Yukarıdaki direnç noktalarımıza bakacak olursak ilk olarak kırmamız gereken noktanın defalarca da söylediğim nokta olan 45 bantları olacaktır. 45 bantların üstünde bir gün kapanışı yaptıktan sonra artık kendimizi bir sonraki direnç bölgemiz olan şu 50 bantlarına doğru atmamızı bekleyebiliriz. Hatta eğer güzel bir hacim gelirse de direkt olarak şu arkadaşlar 54-55 bant aralığına kadar, şu bant aralığına kadar kendisini atmasını bekleyebiliriz. Ve buradan yine aynı şekilde bu bant aralığına kadar hızlı bir şekilde çıktıktan sonra şöyle yavaştan da olsa aşağıya doğru bir satış yememiz ve 48 bantlarına doğru geri çekilmemiz beklenebilir. Sasa Polyester'e şöyle uzun vadede baktığımızda gerçekten çok güzel karlar sağlayan ancak 2022 yılından itibaren 82 TL'lere kadar çıkmış. Oradan yaşadığı bir düşüşle beraber uzun zamandır gerçekten bir düşüş trendinde olan ve yatırımcılarına o vadeden itibaren paralar kaybettiren bir şirket olarak değerlendirilebilir. Özellikle 82 TL'lerden alan bir yatırımcının şu anda yani bu vadede gerçekten para kaybettiğini söylemek mümkün. Şu şekilde de bakacak olursanız şu anda şuradan bile takip ettiğimiz bir düşen trendimiz mevcut. Zaten bu düşen trendin üstüne kapatmadan da, yani şu gördüğünüz 55 bantların üstünde bir gün kapanışı yapmadan da artık Sasa Polyester'da yeni zirveler görmemiz imkansız arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz düşüş trendinde şu size bahsettiğim 55 bandının üstünde bir gün kapanışı yapmadan artık Sasa Polyester'da yeni zirveler göremeyiz. Ancak 55 bandının üstünde bir gün kapanışı yapıp hacimlenmelerle beraber bilançoların toparlanmasıyla beraber ileriki günlerde çok daha yüksek performanslar ve karlar sağlamasını bekleyebiliriz. Onun dışında diğer destek ve direnç noktalarına bakmak isterseniz de buradan videoyu durdurarak değerlendirebilirsiniz. Bir de isteyen arkadaşlarım için şöyle dolar bazlı grafiğiyle değerlendirip yorumlayacak olursak, dolar bazlı grafiğimizde de gördüğünüz gibi 1.33 dolardan şu anda işlem görmekteyiz ve zirve noktamız olarak belirlediğimiz noktanın 4.36 dolar bantları olduğunu görüyoruz. Şu anda şu şekilde zirve noktamızdan yine aynı şekilde bir düşüş trendimiz mevcut ve gördüğünüz gibi yine aynı şekilde düşen trendimizin zirve bantları şu anda 2 dolar bantlarına denk geliyor. Bunun da üstünde bir gün kapanışı yapmadan dolar bazlı olarak yeni zirveler yapmamız imkansız olacaktır. Aynı şekilde bir önceki zirvemizden çizeceğimiz düşen trendle beraber de şu anda satış yediğimiz noktanın tam olarak neresi olduğunu anlamak mümkün arkadaşlar. Bakın buradan çizdiğimiz bir trend noktasıyla en sonki zirvemize çarpan bir trend noktasının şu anda satış yediğimiz bölge olan 1.50 dolar bantları olduğunu görüyoruz. Ve 1.50 dolar bantlarını kıramamasıyla beraber tekrardan alt bantlara doğru çekilme görülmüş. Ve gördüğünüz gibi yine destek bulacağımız noktanın buralarda bir likidasyon ve alım satım bölgesi oluşturacak olan 1.30 dolar bantları olduğunu görüyoruz. Buralardan bir destek bulursak tekrardan bu trend noktasını deneyerek şu bant aralığına kadar kendimizi atmamız mümkün. Eğer burada bunun üstüne doğru kendimizi atıp bunun üstünde bir gün kapanışı yaparsak zirve noktaları olarak ilk olarak gideceğimiz noktalar 1.70 bantları olacaktır. Hatta şu 1.70 1.60 bant aralığı olacaktır. Buradan eğer bir satış yemez hacimlenirsek de şu 2 dolar bantlarına kadar kendimizi hızlı bir şekilde atmayı bekleyebiliriz. Ancak ben Sasa'da düşünmüyorum ki direkt kendini buralara atabilsin. Biraz yükseliş serisinden sonra tekrardan aşağıya doğru bir satış yeme potansiyeli mevcut. Eğer bilançolarında da düzgün bir kar oranları görmezsek. Yine aynı şekilde TL bazlı grafiğimizde olduğu gibi dolar bazlı grafiğimizde de şu şekilde altta bir destek bandımız mevcut. Hatta bunu daha doğru çizecek olursak şuradan bile çizebiliriz. Yani pek teyit noktaları yaptığını göremiyoruz. Ancak buralardan da özellikle gördüğünüz gibi altta bir destek noktamızın ve destek trend noktamızın olduğunu görüyoruz. Şu anda Sasa'da bakın sizlere daha önceden de defalarca anlattığım gibi 2022 yılından itibaren arkadaşlar bir düşen trend içerisinde. Bunu nereden anlıyoruz? Bir önceki zirvemize baktığımızda bir sonraki zirvemizle arasında bir fark var ve bir sonraki zirvemiz daha düşük noktada. Yani bakın tepe noktamız 4.4 dolarken gördüğünüz gibi bir sonraki tepe noktası 3 dolar olmuş. Bir sonraki tepe noktası 2.40 olmuş. Bir sonraki tepe noktası 1.80 olmuş. Bir sonraki tepe noktası ise 1.50 bantları olmuş. Yani bir sonraki tepe noktasını kırmadan 1.50 bantların üstünde bir gün kapanışı yapmadan şu anda bulunduğumuz düşen trendin bittiğini söyleyemeyiz ve hala Sasa Polyester'da aşağı yönlü beklentilerimiz devam eder. Özellikle de aşağıdaki destek trend noktasını kırarsak da bu satışların daha da sert olmasını ve hızlanmasını bekleyebiliriz. Ancak gördüğünüz gibi kendini yukarıya atma potansiyeline sahip bir şirket. Umarım ki yukarıya doğru atar ve siz değerli yatırımcılara daha güzel paralar kazandırır.
Destek ve direnç bantları olarak da baktığımızda şu anda gördüğümüz noktaların bu şekilde olduğunu değerlendirebiliriz. Özellikle dolar bazlı grafikte 1.50 dolar bantlarına çok dikkat edin. 1.50 dolar bantlarının üstüne kendini atmasıyla beraber hacimlenme ve ivmelenme görülebilir. Yukarı bantlarda ise direkt direnç noktamız olarak değerlendirebileceğimiz bant aralığı 1.87 ve 2 dolar bant aralığı olacaktır. Gördüğünüz gibi 2 dolar bant aralığı da yukarıdan gelen düşüş trendine denk geldiği için önemli ölçüde bir satış bölgesi oluşturabilir. Zaten bu direnç noktasının kırılmasıyla beraber de artık düşen trendin bittiğini ve ileriki günlerde çok daha yüksek karlar sağlayabileceğimizi söyleyebiliriz. Bakalım ileriki günlerdeki takibimiz ve destek ve direnç noktalarımızı takip etmeye devam edeceğiz. Zaten Sasa Polyester arkadaşlar bildiğiniz gibi özet raporlarında ve bilançolarında özellikle son yıla kadar gerçekten güzel kar potansiyeli sağlayan ve yatırımlarına devam eden bir şirketti. Gördüğünüz gibi gelir tablolarında ve kar oranlarında son 2022 yılına kadar düzenli bir şekilde artış görüyoruz. Özellikle de 2022 yılından sonra belirli oranlarda düşüşle beraber yatırımcıların da Sasa Polyester'da kar alımlarına başladıklarını görebilirsiniz. İleriki günlerde 4. çeyrek bilançolarının hatta 2024 bilanço çeyreklerinin de gelmesiyle beraber kar oranlarını toparlamasıyla beraber bu şirkette çok daha yüksek oranda karlar görebiliriz arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarım için şöyle bir takas analizi değerlendirmesi de yapacak olursak da aylık yabancı takas değişiminde gördüğünüz gibi Sasa Polyester'da 2023 yılının 11. ayından itibaren belirli oranlarda yüksek oranlarda yabancı çıkışı görülmekte arkadaşlar. Yabancı yatırımcıların da tekrardan Sasa Polyester almasıyla beraber fiyat kazanç oranının çok daha yüksek oranda değişmesini söyleyebiliriz. Günlük bazda bakacak olursak da şu anda en fazla alıcının vakıf yatırım, deniz yatırım ve yatırım finans menkul değerler olduğunu görüyoruz. Günlük bantta en fazla satıcının yatırım fonları ve Citibank yabancı olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde aylık bantta bakacak olursak da en fazla alıcının Citibank olduğunu görürken diğer alıcının ise Garanti Yatırım olduğunu söylemek mümkün. Aynı şekilde yan tarafta sağda ve solda takas analizine dair değerlendirmeleri görebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da grafik tablosu olarak değerlendirmeler yapabilirsiniz. Ben sizlere şöyle hızlıca göstereyim. İsteyen arkadaşım varsa grafik bantlarını da günlük ve aylık bazda durdurarak, videoyu durdurarak bakabilirsiniz arkadaşlar. 6 aylık bantta da gördüğünüz gibi en fazla alıcının TEB, İş ve Citibank olduğunu görürken en fazla satıcının Türk Ekonomi Bankası ve Ak Yatırım olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şirketin son olarak şöyle bir de fiyat kazanç oranı ve rakip analizine de bakacak olursak da şu anda şirketimizin gördüğünüz gibi imalat sektöründe 223 milyar TL'lik piyasa değeriyle fiyat kazanç oranının sektörün üstünde olduğunu görüyoruz. 30.87 FK oranıyla şu anda sektör ortalamasının üstünde. Piyasa defter değeri 7.68 ile yine aynı şekilde piyasanın üstünde ve FAVÖK oranı da yine aynı şekilde 52.61 TL bazlarında piyasanın üstünde olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Şirketimizin tekrardan bilançolarının açıklanmasıyla beraber fiyat kazanç oranlarının toplamasını bekleyebiliriz.
Bu toplamayla beraber de ileriki günlerdeki kar oranlarının büyümesini ve yatırımlarına tekrardan devam etmesini bekleyerek siz değerli yatırımcılara çok güzel paralar kazandırmasını bekleyebiliriz. Sizin de elinizde Sasa polyester hissesi varsa sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumları değerlendirmeye ve cevap vermeye çalışıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Sizin de Sasa hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum gerçekten. İleriki günlerde daha bizlere ne kadar kar kazandıracak, bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Son bir hatırlatma olarak SPK uyarınca burada yaptığım analizler ve değerlendirmeler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte tamamen kişisel analizlerimdir. Lütfen siz de yatırım yaparken profesyonellere danışın. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.